Tüm Afrika Dostları Derneği kısa adıyla TADD, Afrikalı gençler için çalışmalarını yürütüyor. Bir yandan da tabii Kurban Bayramı artık çok az bir süre kaldı, yaklaşıyor. Kurban Bayramı'na, kurbana yönelik de çalışmaları var. Hepsini konuşacağız. TADD Kurucu Başkanı Doktor Sayın Bilgehan Güntekin, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Çok sağ olun katıldığınız için. Tabii Kurban Bayramı çalışmaları var. Ona bir parantez açacağız ayrıca ama siz daha geniş kapsamlı, sadece Kurban Bayramı için değil, Afrikalı gençler için de önemli çalışmalarınız var. Yıllardır yürütüyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde de Uluslararası Afrika Günü'ydü. Biz de burada iki Afrikalı genci ağırlamıştık Türkiye'de.
25 Mayıs Afrika Günü.
Evet, Türkiye'de okuyan ve bir hayli memnun olan Türkiye'den de iki Afrikalı genci ağırlamıştık. Konuşuruz onları da ama hangi çalışmalar gerçekleştiriliyor Afrikalı kardeşlerimiz için, TADD ne yapıyor tam olarak?
Biz kurulduğumuz günden bu yana yaklaşık 10 yıl oldu hamdolsun. Eğitim, sağlık ve ekonomi alanlarında işbirliğini artırmak ve ihtiyaç olan durumlarda doğrudan yardımlarda bulunmak, bir de esas başlık olarak ülkemizdeki Afrika farkındalığını artırmak diye yola çıkmıştık. Artık çok şükür Afrika farkındalığının artırılması başlığı bayağı önem kaybetmeye başladı. Çünkü ülkemizde bir 10 yıl öncesine göre çok daha fazla Afrika konuşuluyor, Afrika gündemde ve Afrika ile ilgili birçok projeler yürütülüyor. Çok daha fazla öğrenci kardeşimiz Türkiye'ye geliyor, eğitim görüyor. Çok daha fazla iş adamımız Afrika'ya gidiyor, iş bağlantıları kuruyor. Afrika pazarındaki en büyük oyunculardan birisi olmaya namzetiz. Çok şükür bazı şeyler iyi gidiyor. Yani bunu da burada söylemek lazım. Tabii sıkıntılı olduğumuz yerler de var. Özellikle eğitim gören öğrenci kardeşlerimiz son 2 yıldır Covid sonrasında, Covid ile birlikte ciddi sıkıntılara düştüler. Zaman zaman bize de o şikayetler geliyor. Ülkemizde okuyan öğrenci kardeşlerimiz düzensiz göçmenlerle aynı muameleye zaman zaman tabi tutuluyorlar. Sanırım burada devletin yetkili makamlarının, ilgili makamlarının güvenlik tedbirleriyle ülkenin âli menfaatlerini çatıştırmayacak bir noktada hareket etmesi gerekiyor. Elimizden geldiği kadar bu kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendi göç idaresine ve güvenlik güçlerimize de tabii ki. Ama yani ülkemize okumaya gelmiş bir öğrenci, Afrika kökenli bir öğrenci asla bir göçmen değil. Bir kere seçkin bir insan ve bu kardeşlerimizin çoğu 2, 3, 4, 5 tane dil bilen kardeşlerimiz var bunların içinde. Bugün Türkiye uluslararası eğitimde çok güçlü, çok önemli bir noktaya gelmiş. İlk 10. sırada ona giriyor. Şu anda 360 bine yakın öğrenci kardeşimiz Türkiye'de eğitim görüyor. Yaklaşık Türk ekonomisine de sağlık turizmi kadar neredeyse 3 milyar dolar gibi bir katkı sağlıyor. Gelen öğrencilerin de %95'i kendi imkanlarıyla okuyorlar. Yani vakıflar veya dernekler veya burslarla değil. Bunlar çok önemli başlıklar. Bunların göz önüne alınarak bu kardeşlerimize daha iyi sahip çıkmamız, onlar için ülkeyi daha yaşanır kılmamız çok önemli.
Uluslararası arenada bir ülkenin soft power'ın en önemli enstrümanlarından birisi de uluslararası eğitim. Birçok ülke bu alanda çok büyük paralar harcıyor ve çok büyük yatırımlar yapıyor. Hala Amerika, Kanada, Fransa, İngiltere başı çekiyor. Hatta Çin daha yakın bir zamana kadar başı çekiyorlar. Ve ülkemize gelen kardeşlerimize düşündüğümüz zaman, onlara empati yaptığımız zaman onların Türkiye'ye ilgili ya nötr, yani bir şey bilmiyor ülkemiz hakkında veya olumlu intibalarla geliyorlardı. Bizim bu kardeşlerimizi buradan giderken, dönerken olumsuz bir intibayla göndermemiz çok büyük emek, zaman ve enerji kaybıdır diye düşünüyorum, olur diye düşünüyorum. Bu konuda tüm yetkili makamların öğrenci kardeşlerimize daha hoşgörülü, daha anlayışlı davranması gerektiğini söylemek istiyorum.
Hı hı. Şimdi Türkiye'nin Afrika'ya verdiği önemi de biliyoruz. 2005 yılında Afrika Yılı ilan edildi ve Afrika ile ilişkiler o yıldan bu yana son 20 yıldır neredeyse gayet iyi bir düzeyde seyrediyor.
Evet.
Hem politika, ekonomik, diplomatik, kültürel bunların katkısı ne oldu? Siz şöyle bir 20 yılı, yani 20 yıl önce nasıldı, şimdi nasıl? Aradaki farkı nasıl özetlersiniz?
Yani giriş cümlemde de söyledim, çok daha iyi bir seviyedeyiz Allah'a şükür. Ama hani biraz önce de bazı eleştiriler yaptım. Bu sadece tabii eğitimde değil. Mesela Türkiye'de bir ekonomik toplantı, bir fuar düzenleniyor. Bazı Afrikalı ikamet izni olan iş adamı dostlarımız gelemediler. Bizi yolda polis çevirir, toplama merkezine götürür diye. Bu arkadaşların ikamet izni var, pasaportları var, kaçak değiller, ciddi yatırımları var. Ve korkarım ki önümüzdeki 1-2 yılda bazı rakamlar geriye gelebilir veya sabit kalabilir. Halbuki bizim buna tahammülümüz yok ülke olarak. Çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz Afrika ile ekonomik ilişkilerde. Yani 3-5 milyar dolarlardan şu anda 45 milyar dolara gelmişiz. Müteahhitlerimizin yaptığı hizmetler çok ciddi seviyelere çıkmış. Yani ciddi bir ivme kazanmışız. Aman bu ivmeyi durdurmayalım diyorum. Her alanda gayet iyi gidiyoruz. Yani Afrika ile Türkiye, Afrika ülkeleriyle zirvelerinde, işte büyükelçilik sayısının artırılmasında, bizim açtığımız, onların açtığı karşılıklı, işte oradan gelen öğrenci sayısında birçok sayıda hep olumlu gelişmeler var ciddi bir şekilde. Ama tabii Afrika'da bir Çinliler, bir Hintliler var. Bu da bir gerçek pazarda. Çin'le yarışmak için, rekabet etmek için çok daha mücadele etmeliyiz. Ülkemizin de Afrika'da iş yapan, özellikle yatırım yapan devletimizin de iş adamlarına ve şirketlere ekstradan katkı sunması, sanırım orada Exim Bank'ın da biraz daha fazla devreye girmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü mesela Çinli şirketlerin arkasında genelde hep devletin var olduğunu, devlet kurumlarının var olduğunu görüyoruz. Çünkü büyük yatırımlar, büyük projeler oluyor. Bunlarla rekabet edebilmesi için Türkiye'nin. Yani genel olarak algımız çok pozitif. Tabii bunda bizlerin de katkıları, Türk sivil toplum örgütlerinin de, Türkiye'nin güzide kurumları, TİKA'nın da, YTB'nin de, Maarif'in de çok büyük etkileri var. Hepsini de şükranla anıyoruz bu arada.
Yabancı düşmanlığı maalesef zaman zaman yapılıyor.
Maalesef.
Siz de vurgu yaptınız, işte bir Belediyede de örneğin geçtiğimiz haftalarda bir haber çıkmıştı işte otobüs ücretlerine zam, farklı davranma gibi.
Maalesef. Söylemek istemiyorum. Evet, maalesef öyle. Maalesef.
Bu ayrımcılık yani nasıl zararlar veriyor ki Afrikalı siz öğrencilerle de konuşuyorsunuz. Yani bundan muzdaripler mi? Neler söylüyorlar?
Yani bazen biz de ülkemizi tanıyamıyoruz. Bir de bir şey okumuştum. Yani bir toplumda en hızlı yayılan şey toplumsal ahlakın bozulması en hızlı yayılan şeydir diyor. Çok kötü bir şey. Bir siyasi partinin de öncülüğünü yaptığı yabancı düşmanlığı, neredeyse ırkçılığa varan uygulamalar. Bugün Aksaray'a falan gittiğimiz zaman duvarlara basılı sloganları gördünüz mü bilmiyorum. Ülkemizden defolun, sizi istemiyoruz. Biz böyle bir ülke değiliz. Bizim ne tarihi kodlarımız, genetiğimiz, ne geçmişimiz buna müsait değil. Biz bir kere bir imparatorluk geçmişine, bakiyesine sahibiz. Yüzlerce yıl dünyaya hükmetmiş, adaletle hükmetmiş bir ecdadımız var. Bir de empati yapalım tekrar. Bizim çocuklarımız Oxford'da, Harvard'da, Yale'de okurken veya herhangi bir batı ülkesinde mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Veya bizim iş adamlarımız, zenginlerimiz Miami'de villa aldı, işte Londra'da ev aldı diyebiliyoruz. Yani diğer dünya vatandaşları niye alamasınlar? Belli kurallar ve sınırlar içinde tabii. Hiçbir şey sınırsız olamaz. Yani niye alamasınlar? Niye burada okuyamasınlar? Biz uluslararası bir güç olacaksak, global bir güç olacaksak, ben sanki bu işleri yapanların, tezgahlayanların, o trollerin gerçek amacının Türkiye'nin global bir güç olmasını, İslam aleminde lider güç olmasını engellemek gibi amaçlar olduklarını artık olduğunu ciddi olarak düşünüyorum. Ve bunu her yerde de paylaşıyorum. Yani böyle bir klik var. Bunun için çalışıyorlar. Ve bunun da işte çok güzel şeyleri var. İşte yabancılar yüzünden işsiz kaldınız, yabancılar yüzünden evsiz kaldınız. Böyle güzel de bir pazarlama metni var.
Gerçekçi olmayan diyorsun.
Bunu dayandırıyorlar. Ve maalesef halkımızın bir kısmı da buna inanıyor. Mesela Karabük olayını çok da fazla açıkçası girmek istemedik, o olaylar çok şey olduğu zaman. Bir tane vaka var. Yani Sağlık Bakanlığı'na iletilen bir tane vaka var. Ama nasıl bir yayın yapıldı, tezvirat yapıldı, inanılmaz. Yani dedik neler oluyor? Karabük'te olanlar herhangi bir üniversitede olanlardan veya üniversite şehrinde olanlardan hiçbir farkı yok. Biz Karabük'e de gittik, gördük. Hiçbir problem de yok. Ne halkla öğrenciler arasında, ne öğrencilerde. Karabük bu arada bir öğrenci şehri. 50 bine yakın öğrenci var. İşte 12 bine yakın yabancı öğrenci var. Biraz fazla gerçekten. 6 bine yakın da Afrikalı var. Sadece 1200'e 1000 civarında Çadlı öğrenci var. Evet, yani bunlar gelmişler bir şekilde. Ama gayet huzur içinde de yaşıyorlar. Herhangi bir huzursuzluk falan yok. Yani bunları iyi yönetebilirsek uluslararası öğrenciler bizim bir gücümüz.
Çok büyük bir güç. Yarın öbür gün gittikleri zaman veya bizim şirketlerimizde çalıştıkları zaman Türkiye, Afrika veya kendi ülkeyle olan ilişki açısından daha geniş konuşuyorum. İnanılmaz bir güç. Yani düşünsenize siz mesela bir Zimbabwe pazarına gideceksiniz. Yani bir diyelim ki pimapen üreticisiniz. Nasıl gideceksiniz? Gitseniz bile oraya nasıl penetre olacaksınız? Ama siz oradan iki tane çok gençle gittiğiniz zaman oralı, o memleketten çok farklı olur her şey. Ve o arkadaşlar sizin ülkenizde okumuşlar, Türkçe ana dil gibi biliyorlar. Ve sizin kültürünüze de haizler, biliyorlar. İnanılmaz kapılar açılıyor. Biz bunlara da şahidiz. Bu kardeşlerimizin burada staj yapması, iş bulması için ciddi uğraşıyoruz ve çok güzel neticeler de alıyoruz hamdolsun. Burada da iş alemimizi bir kez daha uyarmak istiyorum. Ülkemizde okuyan misafir öğrencilerimiz, uluslararası öğrencilerden ne olur maksimum fayda sağlayın. Yanınıza alın. Bugün stajyeriniz, yarın çalışanınız belki. Yarın öbür gün temsilciniz, belki de yarın öbür gün partneriniz ve ortağınız olacaklar.
Peki. Birkaç dakikaya girdik. Kurban Bayramı'nı da es geçmeyelim. Kurbana yönelik çalışmalarınız da var elbette.
Evet.
Kurbanların kesim ve dağıtım işlemleri nasıl gerçekleştiriyor? Kaç ülkeye TADD bu konuda yardımcı oluyor?
Evet. Kurulduğumuz yıldan beri, yani 2015'ten beri kurban faaliyetimize devam ediyoruz. Biz Afrika Derneği'yiz, onu söyleyeyim bir kere. Kurban Derneği değiliz.
Evet.
Kurban için kurulmadık. Kurbandan kurbana da faaliyet göstermiyoruz. Biz senenin neredeyse her günü Afrika'da da adak, akika ve şükür hayvanı şeklinde hep kesimler yapıyoruz. Çünkü o kardeşlerimizin sadece kurbandan kurbana ete değil, her zaman ete ihtiyaçları var. Esas olarak kendilerini kurbanı kesecek düzeye ulaşmaları gerekiyor. Benim mesela tabii çok acı hatıralarım var. Mesela Uganda'da geçtiğimiz yıllarda bir yine kurban zamanı geziyorum. Köylerden geçiyoruz. Evlerin önüne bakıyorum mesela. Bir tane kurbanlık yok. Mesela Türkiye'de kıyaslanamayacak bir durumda. Dünya et tüketimine baktığımız zaman Afrika ile yine dünya ortalamana Amerika'da, Hong Kong'da, işte Avustralya'da, Kanada'da 100 kilonun üzerine kişi başına düşen tüketim et miktarı. Afrika'da bunu 5 kilo, 6 kilo, 7 kilo civarında olduğunu görüyoruz maalesef. Çok düşük. Bu senede biraz daha fazla ülkedeyiz çok şükür. Mali, Malawi, Çad, Sudan, Uganda ve Moritanya'da 6 ülkede inşallah kesimlerimiz olacak. Titizlikle uzun zamandır birlikte çalıştığımız partnerlerimizle çalışıyoruz. Tüm kesimlerimizi kayıt altına alıyoruz. İlk baştan beri de hep bu kayıt meselesini çok ciddi alıyoruz. Dağıtılan tüm yerlerle karşılıklı imzayla tutanak altına alınıyor. Yani şu kurumlara verilmiştir ve bunlar almıştır diye. Bunlar da bize ulaşıyor. Elimizden geldiğince şeffaf olmaya ve İslam dininin gerektirdiği tüm kurallara uymaya gayret ediyoruz. Çok şükür halkımızın da teveccühü hep üzerimizde ve bizimle.
Bugüne kadar bizimle olan herkese de açıkçası çok teşekkür ediyorum.
Bu seneki hisse bedeli 3500 TL.
Bizde 3500 TL. 3500 TL.
Nasıl ulaşabilirler yardımseverler?
Yani TADD.org.tr bizim internet sitemize girdiklerinde online olarak doğrudan bağışta bulunabiliyorlar. Vekalet metni de orada mevcut zaten. Orayı tıklamadan zaten bağış yapamıyorlar. İsimleri okuduklarında vekalet vermiş oluyorlar. Biz de kendilerine kesimden en geç bir hafta sonra kurban videolarını inşallah göndermiş olacağız.
Peki. Sona gelirken tabii bayram mesajı da ki maalesef yine buruk giriyoruz.
Evet.
Gazze'de yaşananlardan dolayı 7 Ekim'den bu yana. Ama bir hem belki barış mesajı da elbette vermek istersiniz. Bayrama yönelik de bir mesajla noktalayalım.
Yani eğer mutlu olmak istiyorsanız muhakkak ki insanları mutlu etmek zorundasınız. Başarılı olabilirsiniz, zengin olabilirsiniz, çok şeyin sahibi olabilirsiniz. Fakat mutlu olamazsınız. Mutluluğun formülü çok açık. Vermekte ve diğer insanları mutlu etmekte. Ve bizim bir çok sevdiğimiz bir sloganımız var. İyilik yapan mı daha mutlu, iyilik yapılan mı? Biz bunu açıkçası çok araştırdık. Bazı bilimsel kaynaklara da ulaştık.
İyilik yapan çıkmıştır herhalde.
İyilik yapan daha çok. Yani sonunda da işte hepimizin iyilik yapmaya ihtiyacı var diye bir sloganımız var. Gerçekten bizim ihtiyacımız var. Vermeye ve iyilik yapmaya. Bunu unutmayalım. Tabii bayram ne kadar bayram? Gazze'de ve bir yandan Sudan'da, oradaki kardeşlerime de Allah'tan yardım diliyorum. Sudan'da da çok büyük bir iç karışıklık ve iç savaş var. Çok çok feci bir durumdalar. İslam dünyasının bir an önce inşallah silkinip kendine gelmesini, birlik ve dirlik içinde olmasını ve yeni Gazze'lere ve inşallah yeni Sudanlara da izin vermemesini göreceğimiz gerçek bayramların geleceği günlerde inşallah birlikte olalım diyorum. Çok teşekkür ediyorum vesileyle.
Biz teşekkür ederiz. Sayın Bilgehan Güntekin, katıldığınız için yayına çok sağ olun. Noktalayalım bülteni, haber merkezine saat başında devam edeceğiz.